Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım sonuçlarımız güzel olur. İyi sonuçlar alırız. Biraz da hızlı geçeceğim. Fazla zamanım kalmadı. Birinci koşu şartlı on dokuz Maiden'ı. Bu Maiden'da bir üç kilo vermiş olsa da kazançtan dolayı bir nolu safkanın kazanması gerekir. Grup yani çok müsait olmuş. üç çok yakınlar, birle beraber fotoya girebilirler ama biri geçmemesi gerekir. Ee, kazançtan dolayı olur. Yoksa bir eksik koşarsa kalan grubu üç geçer. İkisi yeterli olur. Ancak biri bekliyorum burada anlattığım sebepten dolayı. İkinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizlerde. Burada da üç nolu safkan, e, yabancı orijini Folf safkan ilk yarışta A G F burayı da kazanarak yoluna devam edebilir. Maiden yarış sonuç olarak üç eksik koşar çıkmaz diyeceğim. Bu ekürü pek öyle tutmaz genelde ama dört, beş, sekiz gibi atlara dikkat edin. Bunlardan da plase ve sürpriz hanesinde yazılacak ilk etapta safkandır. üçün geçilmemesi gerekir düşüncesindeyim ama bu at sahiplerine çok fazla da güvenemiyorum. Üçüncü koşu şartlı beş. En zor yarış burası. üç at. Bir yarış gördü arkadaşlar. Biri tek kullanmayın. Çok fazla A G F. üç geçebilir onu. iki Adana'da geçen ikinciliğinde bizi sattı. Bu jokey mi yaptı? At sahipleri mi yaptı? Her ne halt yedilerse bir halt yediler orada. iki nolu safkan handikap atına yarış bıraktı. O terbiyesizlikti. Net olarak bunu gördüm. iki, bir, üç bunları birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. Yani biri tek kullanmaya gerek yok, bu A G F çok fazla. Dezavantajı yarış görmüş olması. Yani direkt olarak e, şartlı beşin henüz tam hazır halde olmadığını görmekteyim. O yüzden üç burada iyi koşması gerekir. üç, iki, bir dediğim gibi ayırmayın derim. Dördüncü koşu şartlı üç. Araplar dört yukarı şartlı üç Arapları dört yüksek A G F bence o kadar araya rağmen Asrın Pehlivanı. Bakalım nasıl bir dönüş yapacak, merakla ben de izleyeceğim. dört aradan sonra bir üçüncü hattasa şaşırtan bir üçüncülük yaptı. Ancak şartlı üçlerde yüksek handikaplı atlara çok fazla güvenmeyin arkadaşlar. Yüksek A G F normaldir çıkmaları. Burada Pekalp'te son yarışı berbattı. Sıfır çekiyor. altmış iki kilo. Gene de Pekalp burada etkili koşar, kazanabilir. Buna rağmen iki beş buranın sürpriz ve olası ihtimalli atlarıdır. Kuponlarda bulunsun derim. iki, beş, altı, dört ancak kazanması gereken safkan bir Pekalp. Bu grubu geride bırakması gereken safkan bu.
Çok güven vermiyor. Bir nolu safkan mutlak yazalım. Diğer atları da ayırmamanızı tavsiye ederim. Beşinci koşu altılı başlangıcı. Handikap on beş, handikap iki. Şart iki atı da yarıyor. Aslına bakarsanız ağır kilolu atı Saad'ın kasırgası kazanır da, kalitesiyle de kazanır da, yarışlarıyla da ona kilo veren beş nolu Lejyoner de çıkıp bitirebilir bu grupta. Çok fazla rakipleri yok bu iki atın. Biri birinci olması gerekir. Yeterli görmekteyim. Kalan gruptan inandığınız at varsa eklemeyi size bırakırım. A G F plase sürpriz fark etmez. Burada iki at yeterli olması gerekir. Umarım A G F ağırlıklarına takılmazlar. bir ve beş gördüğüm bu oldu. Sonrası zaten A G F. Yani A G F'lere baktığımızda sürpriz, favori sürpriz yakın seyrettiklerini görebiliyorum. Altıncı koşu handikap on beş, dişi handikap bir, yedi tek olur vaziyette start alıyor. Geçen yarışta önerdim bu atı. bin iki yüzdeki sprinti yeterli. O yarışları, bu yarışları yapabilecek gücü var bu atın. Maiden dolaştırılan bir safkandı. Uygun grupta yedi tek olur vaziyette. yediyi bakın geçecek at sekiz. Tek kullanmıyorsanız sekizi mutlaka yazın. yedi eksik koşar. sekiz istediğimiz yarışı yapmaz. O zaman diğer atlara altıdan başlayarak gitmenizi tavsiye ederim. yedi sekiz yeterli. yedi tek olur vaziyette start alıyor. yedinci koşu şartlı beş. Aventus'u geçen yarışta önerdim sizlere ama at kendini bin metrede gösterdi, sonra enseye bastı. Berbattı koşusu. Hedef yapılmamıştı. Bastı enseye. Burada hedef yapıldıysa iyi koşar çünkü çok öyle göze batan bir safkan yok. iki burada üç aylık yaklaşık bir arası var. Bu Sansar hazır atları vermeye başladı. Bir iki gündür yarış kazanıyor. Hazır olduğunu tahmin ettiğim iki, tahmin ettiğim gibi iyi bir koşu çıkartacaksa da biri geçer. Uygun kilosuyla aprantisine rağmen biri geçer ve iki yazılır durumda duruyor. iki bir. Diğer atlar sıkıntılı olmalı. beş dört, altı üç sıkıntılı. beş Antalya'da galobu yok. Bir şey anlamadım ben bu attan. Ne koşacak bilmiyorum. dört gitgellerde bu atta. dört nolu safkan. İyi değil. Yani şu ikincilikten sonrası kalan yarışları iyi değil. İlk etapta sürpriz ihtimali dursun. Ancak e, burada iki ve bir ağır basıyor. iki hazır vaziyette koşuya kayıt yaptılarsa, hedeflilerse kazanır.
sekizinci koşu kısa vade yedi. Normal şartta birin rakibi yok. Tek olurluğu çok yüksek A G F doğru. Yalnız şart tehlikeli. Kaçmaması gerekir. Bu kazançla bir yarışı kazanması gerekir. Normali bu. Geçemeyeceği bir safkan yok gibi. Tam at yarışı, Arap yarışı. Olur da geçilirse herhangi birine geçilecek. Kapatmanızı tavsiye ederim. Dişi at dahil. Mıdıkayı çok at geçti. Bir iki at geçti burada bu grupta. beş, iki dahil, üç, dört sürprizde dört ve üç. Girdabınoğlu. İyi koşuları var şuralarda ama sonrası berbat. Atabeyli iki yarış kazandı. İşte bunları bekleteceklerdir. Kazanca göre koşacaklardır. O yüzden bu at çok yakın kazanmaya azimli. Kalan grubu kapatmanızı tavsiye ederim. Şarttan kaçtığında bir nolu safkan herhangi bir at gelecek. Dokuzuncu koşu meydanı tekrar. Burada sinyale düşen atlar olur arkadaşlar. Onları takip edebilirsiniz. Duygunuz varsa mutlaka değerlendirin. altı kazanmaya çok yakın gördüğüm bu da faul safkanlardan biri. üç sekiz sürpriz atları birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. Kalan grup bir iki beş gibi atlar sürpriz potansiyeli altı üç sekiz eksik koşar şarttan çıkmazlarsa meydandan sürpriz yapabilecek potansiyelli safkanlar. Diğer atlardan varsa inandığınız. Hani altı tekimsi bir at ama meydan olduğu için güvenemiyorum bir türlü. üç sekiz yazalım, sonra diğer atlardan tarayabilirsiniz. Sonuçta bu meydan. onuncu koşu. Bu da son koşusu buranın. Handikap on altı, handikap bir. Şu Las Fatih'e çok fazla güvenemiyorum. Sebebi var. Vedat Abiş'in üzerine almış. Aslında kazanır da bu at. beş nolu safkan. Rakip yukarıda uçan kardeş çıkıyor arkadaşlar. Bu ata dikkat edelim. iki at yeterli görmekteyim. Bakın altı beş beş altı. Normali bu. Kalan atlar anormal sonuçlar bence. altı beş beş altı eksik koşar. İkinciliğe koşarlarsa şayet o ihtimaller her zaman söylerim sizlere vardır. on bir aşağıdan başlayarak uygun handikaplı atlardan on bir, sekiz, dört, üç hatta bire kadar gider yarış. Bunlardan tercih edebilirsiniz. Varsa diğer atlardan tuttunuz. Normali beş altı altı beş arasında olur. Biri ganyan olur. Birinci olur. Arkasını artık yani ikili keşke bitirebilseler. İkili bitirme ihtimalleri de var. Ankara bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.